Selamünaleyküm. Selam. Merhaba.
Merhaba.
Haber?
Sus.
Niye? Niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Kırdın şu an beni.
Yaslan arkana. Bu, bu iş bende.
<laughs> Lan arvadını sikeyim sen orospu çocuğu. Ben ananı sikeyim. Sana oyun vereni siksinler oğlum. Sana oyun vereni, tamam mı?
Devam, devam.
Sana oyun vereni siksinler, haberin olsun.
Bana mı?
Yok, Phoenix'e.
Devam ya, öyle göte böyle yarak. Koşun sadece hadi. Kaybetsin. Ben bir sonraki oyunu alırım.
Bu kadar konuşup Reyna mı aldın cidden? Neyse ben de bir çalayım da.
Kanka sen-
Ben de sana-
Ne ne yapmam ne yapmam bekliyorsun ki?
Yor al, yor al, yor al.
Ne yapmam bekliyorsun kardeş? Adam her şeyi göstermişim.
Aa, bak konuşan adam böyle böyle biri çalır anasını siker adamın. Ben seni de orada sikeceğim şimdi maçta. İzle.
Çok konuşma, ananı sikerim.
Oğlum <laughs> karşıda beş enter lan.
Onlar kazanacaklar, biz kaybedeceğiz.
Neden?
Kanka, vallahi bizim komp, bizim komp bir tık daha iyi gibi.
Neden kaybediyoruz?
Ayar oldu. Bir de ben öyle Reyna gibi kuru kuru tehdit etmiyorum yani.
Kes sesini.
<laughs> Yapacağım
Bak şimdi sana bir saydırırım.
Yok be. Breach.
Lütfen saydırma.
Breach, senle- Senle efsanevi bir komp yapacağız Breach B'den.
Lütfen saydırma.
Yani efsanevi komp birader ya.
Şurayı-
Zaten sabah beri ne kadar orospu evladı varsa oynuyorum. İki tane daha geldi işte ama. Devam.
Ben miyim oğlum?
Bir şey söyleyeyim mi?
Salak mısın sen? Sakat mısın birader?
dakika.
Sakat mısın sen?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dakika be. Bir dakika durun.
Sakat mısın? Dur dur reis, sakat mısın sen? Ben mi kilitledim?
Oğlum Reyna sen de bir sus be.
Geri zekalı sana.
Sen de bir sus. Adam-
Mute'ladım mute'ladım, söyle anırmasın ya.
Kes sesini.
Devam etmesin.
Ya ben bu telefonu
Adam da tilt, sen de tiltsin, bir susun ya.
Ya bu kadar.
Galiba be geliyorum. Geliyorum.
Boyut gezgini gitti.
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Dikkat.
Bu kadar abi, bizim komp daha iyi. Biri, biri long'ta.
Bak beni niye sarsın ki şimdi?
Bir düşman kaldı.
Aa, A dönüyor.
Beni niye sarstı?
Biri oynama adamla, hadi kazanalım be abi. Ben de sabahtan beri uğraşıyorum lütfen.
Beni
İstemiyorum birader. Zaten çar olmuş Diamond üç zaten. Nerede it köpek, nerede rezil rüsva orospu çocuğu var, oynuyorum amına koyayım.
Kanka bu tarz oyunları kazanmazsan, bu tarz oyunları kazanmadığın sürece Elo hep düşük kalacak.
Olacak, daha kötü ne gelebilir amına.
Bunu kazan ki Elo'yu
Kalsın, sıkıntı yok.
Bizimki de düşüyor be birader. Bize biraz şey yap hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak önüne cross'una çıkan adamı vuramıyor ya.
Ya Breach beni neden sarstı kanka?
Ya siz konuşmayın be Jet.
Breach
Matkap, matkap sesi geliyor mu?
Çok haklıymışsınız gibi amına koyayım.
geliyor. Geliyor. Breach.
Çok mu geliyor?
Breach, Breach bu arada senin prem büyük ihtimal Jet veya Phoenix. O yüzden
Yo yo ben
Tekim ben.
Reyna'ya sallıyorsun.
ben Jet'le ben Jet'le Prey'im.
Kimse prem değil. Tekim.
Abi tek sen Reyna'ya niye sallıyorsun? Reyna da senin gibi tilt. Seninle ne alakası var Reyna'nın?
Ayar oldum. Ayar oldum birader.
Hayır, Reyna'ya
Tamam çocuk oynuyor.
Üçüncü o kilitledi sonuç olarak.
Çocuk oynuyor.
Adamlar adamlar entry oynamak istemiş olabilir.
Reyna'ya sallıyor, beni sarsıyor.
Abi, abi çocuk
Öyle zırlamayacaksın. Analarına avratlarına küfür etmeyeceksin. Ediyorsan gerekeni yapacaksın.
çocuk oynuyor, oynuyor.
Bak ben ettim. Ben gerekeni yapacağım.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Çocuk oynuyor. Kaç yaşında adamsın?
Of.
Spike A'da düştü.
Of. Of.
Aa, site'a geldi. Backside.
altmış bir Trabzon. <clears throat> Ben ne yaptım bu kürde, ben onu anlamadım.
Karşısı çok kötü oğlum.
Bir düşman kaldı.
Bravo. O da short'taydı. Yapma kanka Allah aşkına ya. Can bas can Phoenix.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Niye ace atamadım?
Son on saniye.
Hayır, ben Breach'e ne yaptım ben onu anlamadım.
Spike yerleştirildi.
Ben
Kaç yaşında adamsın ya? Utan kendinden amına.
ben Breach'e ne yaptım onu anlamadım.
Tek tabanca.
Kaç...
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocuklara. Tüh, orospu çocuklara.
Ya Breach zaten oynayamayacaktı.
Hayır, ben ne yaptım ona, ben onu anlamadım.
Sen insta pick'sin diye yapıyor.
Reyna sövdü. Hayır, ben insta pick demedim. Ben Reyna'nın gösterdiği çarı aldım.
Tamam insta pick at, atmışsın işte ya.
Ağlıyordu.
Siz ayrı bir alemsiniz. Breach ayrı bir alem. Breach'in de karakterini sikeyim. Sizin de karakterinizi sikeyim.
Ben de ben de senin.
O parlak kalbini
Kötü söz sahibine aittir bu arada.
Amına kodumun aptalları.
Bunu da unutma. Bu maçı kazanma ihtimalimiz var mı Emir? <laughs> Beni niye sarsıyor oğlum bu çocuk? Şu ana kadar kimseye alarm botu atmadım ama bu breach atacağım biliyor musun? Bu maçın bütün kaydını atacağım.
Spike ayakta kalan son oyuncu.
Breach inşallah ya beddua da etmek istemiyorum. Bana dönüyor sonra.
Şu şu kötüye, şu kötüye oyun vereceksiniz ya.
Ne yapıyor oğlum? Ne yapıyor oğlum?
Amına kodumun aptal sabahtan beri kaybediyormuş.
Adam vur lan.
Neden acaba?
Ya benden ne istiyor benden?
Acaba neden?
<laughs> Benden ne istiyor bunu? Ben hiçbir şey yapmadım buna.
Çok mutluyum ya şu an.
Verin de siktir olup gidelim mi adam ya?
<laughs> Yo yo.
Zaman kaybediyoruz oğlum ya. Ne oyu?
Hayır hayır.
Arkadaşlar ben maçı kazandıracağım.
Bir yarram kazandırmaz.
Kazanacağız ya.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Bak şu an vurdun bana hasar, tamam mı?
Tertemiz. Dolduruyorum.
Vurdun şu an bana geri zekalı seni. Geri zekalı.
Bizi alt edemediler.
Aptal herif seni.
Altımızda kalacak.
Tamam mı? Aptalsın sen oğlum, aptal aptal.
<laughs> Ne oluyor oğlum ya? Bir maç girelim dedik.
Tamam mı? Beyinsiz.
Ne oluyor buna da?
Çok iyi, çok iyi Emir.
Ailesinden sevgi
Çok
Sus sen de be.
görmeyen bir
iyi maç. Çok iyi
Sus sen de be.
aptalsın sen.
maç.
Geri zekalı. Hayatta hiçbir şeyi başaramamış bir aptalsın sen geri zekalı.
Çekilin yolumdan.
Aa, çok var, çok var. Hamam hamam hamam.
Gözlere dikkat. Bitti gitti.
Beyinsiz seni.
Hamam aldım, hamam aldım. Alamamışım, alamamışım.
Hadi biraz hareket.
Bir düşman kaldı.
Site'da yeşilde, yeşilde.
Tamam.
Spike A'da düştü. Tertemiz.
Ben bir şey yapmadım buna. Beni niye <laughs> sarılıyor ben onu anlamadım.
Bunun Phoenix'ini... Sen kimin Phoenix'ini çaldın?
Reyna'nın.
Oyuncu bitirdim abi. Seri bitsin bu oyun.
Oye! Canavar geliyor.
Ananı sikeyim. Bak bak.
Körü de ediyor Emir, her şeyini bana atıyor.
Oğlum bana da attı.
<laughs> Bunu var ya, yemin ediyorum banlatacağım. Kaç yıl banlatabiliyorsam banlatacağım bunu ya. Ya sen ne kadar kötüsün ya.
Bu benim yakınımda oynuyor. Utku al şunu.
Ya oğlum bana atacak zaten bana. Ay dur, benden uzakta Allah'tan. Salak mıdır nedir? İlk iki eli boşu boşuna sattırdı ya.
Sen ne yaptın ya?
Spike yerleştirildi.
elli beş res.
Dikkat. Patlatıyorum.
Bir düşman kaldı.
Elbow, elbow.
Hop yukarı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gözlere dikkat. Gözlere dikkat.
Geri geldi.
İyiyiz iyiyiz.
Tek tabanca.
Utku senden beklemezdim bu hareketi.
Ya kanka çok geriye kaçtı. Kör kör nasıl kaçtı o kadar ya?
Senden senden hiç bu kadar beklemezdim.
A'da ses yok. Hamamını alacağım ben senin.
Oğlum kapalı falan oynuyor karşı Reyna kanka. Ay çok tilt oldum ben karşı tarafa ya.
Short'u alsana.
Yakar.
Bir tane daha. Side'da. Sağında.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Pardon bro.
Hadi. Ulti ulti.
Dikkat.
Falan.
<laughs> Abi atamıyorum. <laughs> Backside. Adamlar berbat berbat. Karşı taraf berbat. Easy game'miş.
Breach'in elo işte ya. Bak bana tutuyor. Bana E tutuyor.
Aynen.
Bak oradan bana E tutuyor. <laughs> Aslan aslan herif ya.
Bir için öyle.
Orada. Orada.
Hadi eyvallah. Ultim hazır.
Var mı short?
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Aa, aa, bir
Bu da ben trollüyorum diyor vuramayınca amına koyayım ya.
Çekilin yolumdan.
Ama bak Reyna'yı sarsıyor. <laughs> Amına koyayım.
Spike yerleştirildi.
Hadi biraz hareket.
Gözlerini kapatalım.
Sen bir sona
<laughs> Reyna'yı nasıl vurdu o amına?
Oğlum iki A W P'ler.
He, birini ben verdim.
Dikkat. Dolduruyorum. Yürü git.
Bir düşman kaldı.
Kim hazır?
Raze ne yapıyor hamamda?
B'de iki kişi var ha. İkisi A'da.
Oye! Canavar geliyor.
Evet bir iç. Hadi bakalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam.
Öldün çek.
Bir uka. Bir uka altı. Bir long. İki uka.
Zorbanın işi daha bitmedi.
Bu ne yazıyor oğlum? <laughs> Takımda herkes sıkıntılı.
Ne oldu? Sidikli orospu çocuğu. Söverken iyiydi. Büzüğün yetmedi mi konuştuğun lafları yapmaya? He? Piç Reyna.
Saygı yaşayan davranış da varmış. Dur ondan da reportlayayım. Allah Allah. Ben ne yaptım? Ben hala onu çözemedim ya.
Yanımdaki orospu çocuğu kim ya benim? Aptal orospu çocuğu kim ya?
Bana mı soruyorsun? Bana diyorsan.
Spike A'da düştü.
Oğlum ölmüyor bu adam.
Gözlere dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Efta. Uf, rezillik.
yüz dört jet.
Dikkat.
Sarsma tutuyor ya uzaktan. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. O ne oğlum?
Spike B'de düştü.
Çocuk.
Ya karısı cidden çok kötü ya.
Eyvah, iki kötü. İki kötü kaldı sona. Short geliyordu. Hangi kötü daha kötü acaba? Çok merak ettim. <laughs> Yoru daha kötüymüş amına koyayım.
Teçhizat lazım.
Oğlum siz ne kadar yüzsüzsünüz lan. Bir de silah istiyorum.
Ben sana bir şey yapmadım ki.
Parlak kalbini sökerim senin.
Oğlum adam sana hakikaten bir şey yapmadı lan.
Oğlum arkamda adam yok değil mi lan?
Reyna burada bir yerde önünde.
Bir düşman kaldı.
Oğlum or bak şu sol arkam var ya, oraya pusmuş kanka Reyna.
Reyna indi. Ultim hazır.
Buraya mı?
Yok.
Şuraya.
Hamamın içindeki köşeye.
seksen vurdum.
<laughs> Hala beni şey yapıyor ya.
Lan bombayı çözüyor adam.
Çözüyor ha, bebek çözdü.
Çözdü amına koyayım.
Bak beni de sarsıyor ya.
A boş lan. T P'de hepsi.
Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat. Hedef yerde.
Sen nasıl iki saat vuramadın o adamı?
Site var bir.
O görmedim ki arkama geçmiş.
Ay, A site var.
Yakar.
Ayakta kalan son oyuncu.
O-
Çok geç.
İyi. Aga sen benden daha kötüsün.
<laughs> Niye bana bu kadar sarsım atıyor? Hiçbir şey yapmadım ona.
Teçhizat.
Oğlum bu şaka mı amanın bu çocuk ya?
Sıradaki gelsin.
Gel Phoenix, ben körü kırayım, sen Gekko'yu vur.
Vuruyor beni. Sen vur şunu ya. Ben kıracağım körü. Bu Prefire atıyor şuraya.
Kanka ben olabilir miyim? Ben bir işten biraz daha kötü olabilirim bu oyun.
Sen çıksana direkt şuradan. Sağa çıksana. O aptal buraya cross koyup şey yapıyor.
Tamam kır sen. Tamam kır.
Sarsımı tutuyor kanka, size haberiniz olsun.
<laughs> Sarsma tutuyor kanka.
Öldürüldü.
yetmiş üç elli beş yüz bir. Bizim oyunu aldıracak jete ne oldu ya?
Bıçaklandı. İndi. Üç.
Oo.
Gel buraya orospu çocuğu.
Reyza ada lambadaydı. Lambada hala. Bu belli değil Emir.
Spike aldım.
Gelmiştir.
Ben yaptık ya.
Emir duymamış bıçağı.
Oy.
Ya orospu çocuğu.
Oo. A'ya ultiyle gireyim mi lan?
Gir.
Hadi.
Dur bakayım jet alsın entry.
Sarsar ama bak bu.
Arka pushlayacak ama ya.
Ya puşlasın boş ver sen sayda al. Sen, bir tane lamba kesin oynuyor.
Düşman dolduruyorum.
Ananı sikeyim, neyde kaçtı?
Lamba.
Uçsana uçsana.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir saniye Umut abi.
Dikkat. Hop yukarı. Spike yerinde.
Düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Karşı Reyna'ya bir bak ya.
Yük kalmadı.
Karşı Reyna'ya bir bak ya. Sadece bir bak ya.
Nerede bu duydunuz mu? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Hala bana sarsma atıyor kanka neden böyle oynuyor?
Hiçbir şey duymuyorum matkap sesinden Utku.
<laughs>
Yalvarırım info ver gelirse.
Aa atsana lan.
Yok yok şu an ses vermediler.
At at.
Var var var. iki iki iki.
Ya bir de niye bu kadar geç dönüyorlar?
Al işte. Bizimki daha kötüymüş.
Gelmeyecekler herhalde diye.
Sıradaki gelsin.
Bir de kazanmak da istiyor Allah'ım.
Evet.
Kör et.
Hadi biraz hareket. Aldım.
Reyna nerede acaba ya?
Kesin arkamda ya.
Nerede acaba?
Bir düşman kaldı.
Değil değil. Site'da.
Bu nasıl koşuyor? Kill almaya nasıl koşuyor?
He?
Kill almaya nasıl koşuyor? Kafayı yemiş oğlum bu çocuğu.
Yemek Ya.
Gözlere dikkat. Yakar.
Oğlum karşı jet de neymiş amına koyayım?
Ta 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 ta. Hop yukarı.
Dolduruyorum.
Oye! Canavar geliyor.
Ya beni öldürtüyordu bak yine.
Bomba! Çanta yolda. Çanta yolda. B'de Bir düşman kaldı.
Mefta.
Spike yerinde.
Beni sarsacak yine ya.
Dolduruyorum.
Herkesi gebertin.
Ben yemeğe gidiyorum hadi bay bay.
Saldıranlar
Hadi en iyisiniz.
Bay bay.
kazandı.
Ezik orospu çocukları.
Eve döneyim artık.
Taşıdım boklu götünüzü.
Botumdaki
Siktir git be salak.
Bu ne anlatıyor orospu çocuğu? Kaç tane kilimi alamadım bunun yüzünden. Hala ne anlatıyor olabilir ya?